Hepinize merhaba arkadaşlar. Dombili PC kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle COD Mobile'de senin için olan kısımda MSMC uzay üssü silahını alacağız. Her zamanki gibi biraz inceleyeceğiz. Bir maç yapacağız ve videomuzu sonlandıracağız. Bu arada dördüncü efsanevi silahımız olacak. İlk olarak aldığımız AK-47 Gazap Karası silahımızdı. Bu dördüncü. Diğer ikisini de videosunu çektim. Bir dahaki sefere de onları paylaşımını yapacağım. Şimdi ufaktan almaya geçelim. Silahımızı almaya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler. MSMC uzay üssü silahımızın çekilişine geldik. Yeni baştan uzay üssü çekilişi. Bu arada bu silahımızı şöyle göstermek istiyorum. İkinci olarak da mobil oyun tutkunu ifadesi. Hemen üçüncü olarak da karakterimize bakalım. Üçüncü olarak da karakterimiz Spectre Ultra 9 karakterimiz. Daha önceden 3 tanesini satın aldığımız için bizi 218 kod puanı ile başlatıyor. Şimdi almaya başlayalım. Buraları hızlandıracağım. İyi seyirler. Evet, çekilişimizi aldık. Şimdi silahımızı denemek için birkaç tane maç yapalım. Görüşmek üzere.